Ne yapıyor?
Ne yapıyorsunuz lan burada? Bakalım Sena gerçekten mi uyuyor yoksa gülecek mi? Sena Nur.
Ne yapıyorsun ya? Of. Ne?
Yağmur'u niye ağlatıyorsunuz? Siz de oyun oynamak istemiş oynamıyor musunuz?
Hmm.
Yağmur'la.
Ne zaman?
Demin Yağmur içeride ağlıyor.
Nerede?
Bilmem.
Ki benim, bizim hiçbir şeyden haberimiz yok ki. Ne oluyor ya? Biz uyuyacağız, hadi çıkın.
Bunlar uyumuş.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya.
Uyuyakalmış bunlar Berra. <laughs>
Ya. Çek ya.
Easy boy.
Çek şunu ya.
Ama şeye gideceksiniz yengelere.
Evet. Ben yanına gidiyoruz.
Ya.
Berra boğuş bunlarla.
Ben bir kediyim.
Ben bir ay yaşım, sekiz çizer ayaklarım. <laughs> Senay uyanmadı hala.
Kamerayı.
Evet. Saldırıyor, pençe attı demin.
Ne yapıyorsun ya?
Ne oldu Sena?
Ağlıyormuş taklidi yapıyordur.
<laughs> Aa, saldırıyor. Saldırıya geçtik.
Hayır.
Ya.
Yardım edin, saldırıya uğradık.
Of! Ya yapmayın ya.
Ne yapıyoruz ki? Yağmur gel Yağmur, bak burada ne var?
Derinay. Derinay.
Uyuyor, uyanmıyorlar.
Derinay. Nerede benim?
Uyumuyorlar.
Siz gidin, onlar uyuyacakmış.
Ne oldu?
Ya ama bak yağmur küstü, oynamıyor diye şey ağlıyor mutfakta.
Evet, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu ne?
Teyze ne yapıyorsun?
Hadi çıkın oradan, çıkın hadi. Çıkın da oynayın beraber, hadi gel.
Uyuyorlar.
Ya boş ver hadi ya, yağmur küstü oturuyor balkonda şeyde mutfakta.
E biz uyumadık ki.
O düşen ne?
Nasıl uyumuyordunuz?
Şaka yapıyorduk.
Sizi küçük çakallar. Üstüme atlamayı düşünmüyorsun herhalde Berra.
Yağmur yanına git. Git hadi yanına. Ne oldu? Oynamıyor haberim yok. Hadi gidiyorsa gidelim. Makarnayı
Demek çakallık yapıyorsun ha?
Geldin mi? Balkonda oturuyor. Furkan, Ahmet.
Ne?
İçinde tavuk zeli bulgur pilav var dolapta. Isıt da ye tamam işe giderken.
Bozulmuştur o.